merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden ne? Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar yeniden kayıttım. Yeni döndüm. Minecraft'ı çok özlemişim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzu kesmeyi düşünüyorlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman evet arkadaşlar kanala abone olmayı Çabuk çabuk, çabuk, evet. çabuk evet. Bekliyorum. Evet. Arkadaşlar çabuk like atın bekliyoruz ha. Evet. Bak ablam zaten bir ayda 59 abone topladı. Evet. evet. böyle bir ortamdayız. Ben evet. bir ayda 254 yok yıl sana yok. Yani benim evet. diğer hesabımızda 4 yılda 4 yılda 259 Unutmuşum oldu. ya Minecraft'ta arkadaşlar. Zaten yani ben yok. Arkadaşlar. Ben gerçek Arkadaşlar gelen bölümde de ben de varım. Demedik evet. Evet. Demedi. Ha. evet. Ama arkadaşlar, yeni beyaz kızla Eğer benim de kanalımı yiyorsunuz ismi evet. Esma Minecraft. Ablam belki evet, koyabilir. link koyabilir kanal linkin. Açık Esma Minecraft. Orada best oynuyor falan. İstek video çıkıyor ama arkadaşlar? Artık istek evet, şey edit i̇ş falan şeyler. çekeceğim. Ondan abone zaten ondan da abone oluyorlar arkadaşlar. Ondan da bir defa. Ne kuruyorsun sen? Bir, bir ayda. ayda. Abi bir ayda ama Ronaldo <laughs> arkadaşlar bir <Gülüyor> günde <laughs> valla 50 milyon evet. oldu. Ronaldo <laughs> mu? Evet. evet. Ger, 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 ger. Yüzük, gerçek küçük, gerçek gerçek manyaklarda mesela bir tane al ıı, evet. Buldu yani onu hepsi yap ama bunda yok. Yani evet, mesela mesela ya burada mesela şey, evet. yatmasanız bile olur survival'da. Evet. Yat ama orada gündüz yapmak şey yapmak akşam yapmak. Sabah akşam olmuyor. Sabah akşam olmuyor. Bugün. Burada yatmazsın. <laughs> tamam şimdi iş masası. Işte. Arkadaşlar valla çok özlemişim ben de ya. Kız ben unutmadım ama. Ben çok ya. da özlemişim arkadaşlar Laftan da esmadan da çok özlemişim biliyor musun? Aaa benden de mi çok? Aa. Evet. Ya ben senden daha önce oynamıyordum. Evet, sen videolar çekiyordum Barbie oluyordum falan. O videolar geçmişe kaldı. Abi bir ay önce çıkmış Evet. He. Vallahi şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Kıvır. Bir daha mı? Lütfen. Taş taş. Aşağı insene aşağıda Taş taş Aşağı. Aşığı aşığı. Ben ben Minecraft'ta korkuyorum madenimi ama diğer Minecraft'ta istediği kadar bir defa lab e, bütün zombilere karşıydım. Bist, taş, sadece bir dolar Evet geldin. Bu nerede? Bu, <laughs> da, bu, da, bu, da, bu da. <laughs> Ben var ya mı olmayacaksın? Sadece bu aşağı inip taş mı toplayacaksın? Taş toplayayım sonra hiç işte böyle hani inir. Ben creep moduna geçip e, bakmak için e, creep modu Köy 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 konuştum. Keşke saray olsaydı. Creep mi? Hı. Bu Minecraft ama. Evet. Ee, bu Minecraft'ta. Bak, böyle kazıya maşa Ben bunu demir bulanda o kadar seviyorum sanki böyle ilk defa ömrümde görüyorum. Ben de Ama öyle. Ama orada demir adi geliyor. Lapuz lazili adi evet. geliyor. Kızıl taş adi geliyor. Ben demiri öğreşmemişim. Çünkü bak ben gerçek manga oynuyorum da bir daha. Gerçek manga oynayanda da demirler geç bulunur. O, sevinmirem daha. Ama burada mesela ya. demir geç bulunur. Evet, için, demir de için ben demir. Azizle konuştum birazcık. Açık değil burda. arkadaşlar ben Azizle konuşuyorum. He dostlar ben de Arzu'ya bizden zaman Valla benim için biraz Arzu zor gelir. Neyse çıkak toprak yüzünden. bak şu an Ben. Azmış son. Çok a, burada çok çil azıyor. Burada gez azıyor. Azı Gerçek manada çil. Bir çıkan yürünün azıyor, değil mi? Çarşamba. Ama bir de ne şey var Kalsan ki me mesela yapalım. bir şey yapıyorlar acıkmıyorlar kalbi çok da gitmiyor yani kalbi çok hızlı doluyor. Hı -hı. Kirip milyon nerede? Sadece kızlar kız gidiyor düşene malo. Hayır, hayır birden re reklama ceder birden reklama ceder yo. Evet. Ne yapacağız? Ben de sizden başlıyorum. Allah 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 boyutun ne oyalmasın ülken şema. Az Ben Ben de acıktım. azdan tavuk, tavuk tavuk. Tavukları bişirmi. Tavuk, tavuk. tavuk. tavuk, tavuk zehirlenmiş de ay Tuyuk, yo, şansa bakır o. Bazen Hı. donuz mu? yani iyi değil. Yani Ama ya ben, ya de ben de, de ben Türk, arkadaş, ıı, arkadaşlarımız yani evet. evet, arkadaşlar ee, Bize bakana değil bunlar abzemlerdi. Benleri anlamır da yani, ben çünkü Türk Türkçe yemiş. Mesela video kaydı ne sen nese yazmıyor Ben aslında, ee, yazmasam evet. mesela on bir şey yapacağım. Evet. Ama

Baxın, ona biləsiniz. 24'dan e, mesela bu <laughs> oralar. 24 sentyabrın evveller nasıl oldu? Hı. Ha, dostum. Hmm. Ama 24'ten sonraçı 24 sentyabrın sonralar ve <laughs> terazide ben tez <ters> bulacağım. Şey. <laughs> ben bilmiyorum ne bulacağım hiç bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben. E, en, e, asma, e, Mən dələr. Ən sən əgər bilirsən, əsma tərəzi bürcü. Mən əvvəldən ha. Mən əfət maşınla mənim tərəzlimişdi. Təzə qalananda tərəzi demişdilər. Ösəl öz özümə tərəzi-tərəzi dedim. Bilmirəm də həqiqətən tərəziyəm. Yəni tərəzi üzün tərəzi yukunlar... tərəz oldu. <laughs> Yox, yoxum da elə bilmişdi. Şə, mama anamcə, anam cil... şey, bilirsən də onu. Şey edirik, <laughs> babamcıyı görməyə onda. Bak da bilmiyorum. Ben böyle ellerle uğraşmam. Ben bile, böyle, ben, bile ben, de, ben, de ben de. <laughs> Size Sırmış, <sırmıştım>. <laughs> <Dökman, hayır, gülüyor> <bir damla. gülüyor> videoda dostlar, ben öz kana kanalımda yayınlamayacağım video kanal. Ardından videoyu yayınlamam. Çok fazla ben bu olacağım olsun. ben çok bu olacağım bu kanalda olacağım Nere? Nere? bir yerinde. Nere? Hopanın birinde. Hopanın. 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 Ne Az yok. Sırf olsun da bu da de. İlimin ağzı. Çox töpəvləri sancadı qoy gördünüzsən. Bala görbəymədir görə. Gözləyi bölərsən. Onun vacı biraz <laughs> evə. <eb, bürüyəsən. gülüyor> bala bizə baxma, ye, ye. O birə baxma, yenəyə baxma, mənə ye. Ba ay tələbətə də vallahi. Deyək dostlarım, cəliyəm də. Mən də deyirəm səsinə çıxırsın və o da gəlsin məni görəcək. O ayaqlar cəndi oradan gəlsən, demə ha ha. Yaxşı, ondur heç pis ona.

geçti. Evel, normal bir ev tikirim. Ne kadar ne açacaksın bolsa? Vallahi bu halile koyasan. He. Çüpuz olasan. Tepeye hmm. koyasan ev ve töv. He. Duruyor <laughs> içimde sarı. Öldü. Benim bağa için. Yok bana Bak, televizyon, başka, ee, boş kap, buzdola ıı, bu. Zor, bu, e bu şey uygun, ne koyarsın? Ne koyarsın? Evet. televizyon uygun. Evet. evet. Ha. Ha. Ne onu iki öptü Bir tane iş masası, bir de şey koyarsın. Mesela ben çok da dostlarım evime. Ama daha ne bileyim. Ben de. Ama da bir defa ben yaklaşık çıkmıyorum. Böyle arada bir arada Böyle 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 ben de bir defa zaten yeni metliydi sabit çocuk şey Ye ye geber abartma. Doğrudan ya bir. Ben özürüm ama yemek ve zamanımı aşağı vurmalısın. Ben de bir açı aşağı bakıram. Kapat odun ekstra odun olar da ekstra. Ya azar kapı neden yeri ve şeyle de ay kız ay kız seçin ha kapı neden yeri kır odun kazanırsın ekstradan. Red niye koşsa? mi kapı ya, Bak hala koy. Niye tamam çok iyi Yo sonuncu olsun da sonuncu ben. Çıkılıyorsa bir <laughs> belki <bir yerde. gülüyor> Buluşur ellerimiz bu sefer her şey yolunda gider. ayrılır Dostlar ver. biz biraz odun kuracağız ha. Evet biz biraz odun gelip geliyoruz. Dostlarım gel <laughs> sesini diye. Evet sesini. Ben gülüyor sabah geldim hemen buraya. Ben, bura, <gülüyor> ben <gülüyor> diyelim ki uzaklaşma sen diye. Evet uzaklaşma sen diye. yanıma şenin yanında sen. Bu kadar gel <çayar> çıkmayın <laughs> kıvda aklımız kalıp. Gelelim ki diyelim ki. <laughs> Nasıl ki. Her <laughs> şey yerinde. <yaram. gülüyor> Dostlar da sen geldi. Özüm çalışıyoruz. Evet, dostlar mən ölmək. Niye üç tane odun var? Yox, tane Oha! Yeyip içmə. De O Kız valla Allah'ın içsem özün gəst etmək istəyir. Gəst etmək istəyir. Yəni göstərmək istəyirəm, görürsən? Bu şey, bütün dəməz təsəffürullah. Həbəs damın tikibəsi. Hələ şey, palma döşəməsi, döşəməsi eləmirəm. O, olunur, elə, elə döşəmə. Tavanda yemək bişirir. İndi döşəmə eləmərik. Hətta heyvan doş qəsisi səsi səçdi. Hələ eləmədi, hələ yazıç eləmir. İşıq qoydu bala bura. Bak kömür tapmam sen A, de başlayın. Bak de korkuyor. Başlatmışım bu sonu. Ama ha, odunlar çevirmemez. Çevirmemez sen. Kapı koydum kaka. Kapı yok kapı yok. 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 Kapı şey lazım diye kum var. Var. Yo, çok, e, lazım var. De çömür. Yo çömür de çok lazım diye çömür olması da olur mu var mesela? Ben bilmiyorum. Ben her bir ki. Yeni sen Yazık yazık sizler izlemiyorlar. Donsu video değil hem ki o da izlenir de bal izlenmedi bal bizi Biz ças bir adam. Sen, so so sen. bir şey Esmiye bir üç ne yapıyorsun? Sen kanka. Kanka kanka. <laughs> buradan kapat. O yüzden. Ha yüzden. Ha yüzden. Çift lira da de buradan da. Açıyorum kapıları. Ben sen seç ne? Ben öyle yapmıyorum ki. Öyle yüzde Arkadaşlar biliyor musunuz? diye Dostlar demin indidən arkadaşlar kapı açının niyə etmir ay qardaş? Bunlar <laughs> Xədicənin qolunu quşub səyləmir <laughs> xəbər. O çıxır. Dostlarım gəldim. Dostlar məni tam söz yedəsin seçdirə video aç. Mən yemə çox zaman challenge elə bir ax.

Nə səndə olar. Hə. Bu qız o qədər ağlayır, şimşə. Ey. Nəsə bişir. Bir dəni bişirəm olar. Bəsdir. Aşyə qalmadı. Qız deyib, altsın qoyur, altsına atsın qoy. Hə. Beşində çevir oduna. Hə, var odun. Atıfdan, cift elə pəncərə yerinə hə. işlətdi. Pəncərə olaraq işlətdi.

Çoxsa məni aslı görərsiniz. Məni görməyən, mənim mə karam tanımayanlar, xarakterimi bilmən, məndə çox şey xarakterim var, şirin. Mənim, mənim karam tanıyır, məə baxsa, əsma qardaşım gəlsə, dostum, bu səşik tapmayın. Hə? Bu səşik tapmayın. Hə, istəyirsiniz gələ video baxın. Onsuz da. Bu səni niyə gəlirəm ki, videonu az elə, eləmir. Az elə, eləmir. Video. Amma mən seyid eləcək, dostlar izləyəcək bilməli. Məsələn, İrxan Zeytinə qaldın yə. Orada çılar da kırdı valla. O zaman arkadaşlar videomuz <laughs> bu kadar oldu. Olsun. Dostlarım bay bay. Çok sağ olun. Evet. Çok seviyoruz onlar. Evet, abone olanlar abone evet. evet. olmayanlar. Abone olanlar abone evet. olmayanlar. Bak sizi çok seviyorum. Abone olanlar olmayanlar. izleyenler izlemeyenler. <laughs> like <laughs> atanlar atmayanlar Yine de sizi çok seviyorum. Evet. Yani, bu abone olmak değil. Sadece bakmaktı. Onda dostlarım. Bay bay görüşürüz. Bay İkinci bölümde normal. İkinci bölümde görüşürüz. Evet evet. Bay bay. <laughs>